E şimdi sen nane yemedin mi?
Kaldık ya.
Baba.
Tamam sus. Tamam.
Silent, be quiet, nigga. Hold on. Cause that bitch go when I shoot, it's on mute. That bitch go.
Brawl Stars oynarken gaza getirecek şarkılar.
Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Gel
El şantan.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Bir anda gönlümü kaptırıverdim, o bir Leyla'ydı. Ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban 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 çiki!
Pose, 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 pose. Photo shoot.
Roger, roger.
Fuck that bitch, try put the fee on it. Uh-uh, bet put the free on it.
Down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Fed up, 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 fed up.
Bazı şeyleri geri alamazsın. Misal saçına beyaz geldi mi siyahını geri alamazsın. Bugünün sabahını geri alamazsın. Geçmiş bir sevdayı geri alamazsın.
Gel başımdan kaldıran sevdanı, dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın devamı.
Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De de de.
Oğlum bir yazı okudum. Arılar bir kilo bal yapmak için bir milyon tane çiçek geziyormuş. Salaklar. Ben gidiyorum marketten alıyorum.
Geri zekalı.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Ver lan şirketim giydiriyordu solları Nike'dan.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Amına koy.